Evet, LABUBU filmi çekmişler arkadaşlar. Sanırım bu film eski. Bir Disney çizgi filmi gibi bir şey. Onun film versiyonunu üretmişler. Bir tür remake sanırım. Ama şu anki haliyle bildiğin şu an çok popüler olan, özellikle Asya'da aşırı popüler olan Labubu oyuncaklara çok acayip benzeyen bir yaratığın filmi. Ben bu filmi gördüğümde dedim ulan Labubu'nun filmini çekmişler, hadi oturup izleyeyim falan dedim yani. Filmin başları güzel, hoş başlıyor. Bu yaratık uzaylı, uzaydan kaçıyor falan, dünyaya geliyor. Spoiler bu arada, izlemediyseniz eğer. Çok da vermeyeceğim gerçi spoiler. Şimdi filmden bahsetmeyi biraz bırakacağım. Çünkü film kendini izletmiyor. Bir noktada şey yaptım. Hani gıcık aldım filmden yani. O yüzden çok da fazla spoiler vermeyeceğim. İşte uzaylılar bunun peşine düşüyor. İnsan kılığına girip iki tane komik adam. Ve işte o bu arada ikisinin oyunculuklarına bayıldım. Gerçekten iyi oynuyorlar. Bir öksüz yetim ailenin, bir ablanın daha doğrusu küçük kardeşine, kız kardeşine sahip çıkmaya çalışan bir öksüz yetim kalmış bir ailenin eline geçiyor bir şekilde, ya da küçük kız bunu buluyordu galiba. Bu Labubu'ya benzeyen oyuncağı. Öyle bir aile dramı yaşayan bir çocuğun yanına geliyor bu Labubu'msu uzaylı yaratık oyuncağı. Ve işte film güzel güzel ilerlerken hoş sahneleri var, güzel bir film ama bir noktada şeyden iyice bir gıcık oldum. Hani çocuk filmi derler ya arkadaşlar, çocuk filmi dediğimizde anladığımız şey şudur hani çoğumuzun. Hani Mario Bros ya bu çocuk oyunu ya. İşte çocuklar için yapılmış, çocuklar oynasın diye yapılmış manasına gelir zannediyoruz. Hayır aslında. Çocuk filmi aslında bir kapitalizmin, bir film, Hollywood film sinema sektörünün çocuklara yönelik olarak hani çocuk videoları, çocuk filmleri, çocuk içerikleri, mesela böyle video yapanlar da rengarenk böyle ışıl ışıl ışıklı çok aşırı canlı renkler, oyun parkı gibi oyuncaklarmış gibi şeyler falan, böyle şeyler, içerikler üretirler. Çocuk filmlerinde ise hani çocuk filmi lan bu dedirten bana şey, hedef kitlesinin çocuklar olması ve bununla yetinmeyip hani o çocukların hafızalarına kazanacak şarkılar, danslar gösterip bunu sürekli tekrarlayıp bilinçaltına o filmi unutamasın, mırıldansın ve hani film sanırım bir noktada 5 dakikada bir, 10 dakikada bir bu konunun geçtiği galiba Hawaii'de mi ne bu filmin geçtiği, konusunun geçtiği yer.
Oradaki yerel halkın dans figürlerini da, bir şarkı var herhalde orada ünlü. O şarkının söylenip söylenip durduğu müzikale dönüşüyor. Sık sık. Ama müzikal film dediğimizde nedir? İşte opera konuşması gibi müzik eşliğinde opera yapar gibi konuşma falan, böyle bir şey de söz konusu değil. Yani mesela işte ben şimdi çayımı içeceğim, siz beni dinlerken diyeceğim değil mi? Bunu müzikal bir şekilde söylemeye kalksam ben şimdi çayımı içeceğim ve biz de seni dinleyeceğiz. Böyle bir şey de değil. Konuyu da anlatmıyor. Şey, bik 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 bik, işte buranın yerel müziği müziği müziği, çocuk bunu ezberle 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 ezberle. Böyle bir şeye dönüştü film bir noktada. Ve bunu bir kere değil, bir iki kere yaptı ve ben gıcık oldum filmden, filmi izlemeyi bıraktım. Çünkü kapitalizme hizmet edecek, çocuklara bir şeyler tükettirtecek bir film çekmişler ama bu anlaşılan bu Disney biraz bokunu çıkartmışlar. Yani film izlenmez hale gelmiş. Çocuklar işte bunun mırıldansın, unutmasınlar bu filmi, hep hafızalarında kalsın ki işte üstüne bu filmin logosunu falan basılı olduğu okul çantasını da satın alsınlar. Ne bileyim, McDonald's'ta filan üstünde bu filmin logosunun filan olduğu menüyü istesinler özellikle. Aileyi McDonald's'a falan götürtmeye çalışsınlar ki oradaki bu filmin oyuncaklarını veriyormuş. En pahalı menüleri falan satın aldığında aileler. Ne bileyim, üstüne bu filmin logosunun basılı olduğu bisikleti satın almaya çalışsın. Aynısı, birebir aynısı bisiklet 120 dolarken buna 150 dolar verdirsin. Ne bileyim yani İğneden ipliğe bir sürü satış zımbırtısına dönüşsün, bir sürü yerden para kazanabilsinler diye böyle çocuklara yönelik bazı filmleri bu Hollywood sineması müzik, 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 dans, müzik, dans, müzik, dans, müzik yapıyorlar. Bir 5 dakikada 10 dakikada bir, hani televizyonda bir şey izlersin de araya reklam girir ya. Filmde de durmadan araya reklam girir gibi müzik ve dansı oluyor. O Hawaii stili müzik ve dans. Hani ve ben beynim şey dedi bana yani. Abi dedi, bu çoluk çocuğa ürün satmak için üretilmiş bir film. Bu filmden hayır gelmez. Bunu izlemeyi bırak dedi ve yarıda bıraktım. Beni gıcık etti gerçekten de. Evet ama bu kapitalizmin, Amerikan özellikle bu film, oyun vesaire bu sektörün böyle bir özelliği var. Özellikle de çocuklara yönelik bir şey yapılıyorsa müzikle, müzik çünkü bağımlı yapıcı bir şeydir arkadaşlar. Yani mesela sen bir film çektin, filmin girişine, ortasına, bir yerlerine normalde de tek başına bir insanlara dinlettiğinde tutacak bir, tekrar tekrar kendini dinletecek bir müziği koyarsan o filmi ikinci kere izlemek isteyebilirler. O filmi unutmayabilirler. O film akıllarına iyice yerleşebilir. Çünkü şöyle bir şey var. Sen filmi izlersin, unutursun. Mesela işte nedir?
Terminator 2. Yani normalde bu film belki bu kadar akılda kalmayacaktı ama filmin bir müziği var. Böyle bir müzik var. Belki de bu müzik yüzünden Terminator 2 bir sürü benzeri bilim kurgu filme nazaran daha çok aklımızda kaldı. Ve Terminator'ın oyuncakları bilmem nesi, McDonald's'ta bilmem ne, burger bilmem neyde menüsü falan çıkmadığı halde. Bir de bunların çoluk çocuğa yönelik olarak olduğunu düşünsenize. Çünkü sen Terminator 2'nin film müziğiyle bilmem nenin film müziğiyle mesela ben Barbar Conan'ı çoğu arkadaşım izledi, Arnold Schwarzenegger'in şeyini oynadığını. Hani çoğu insan film olarak pek beğenmediler. Beğenen insan azdı. Ben çok sevdim. Mesela şimdi ben Barbar Conan aklıma geliyor müzik konusunda. İşte ikinci filmde galiba bu bir aynaların arkasına saklanmış bir büyücü var. Onun geldiği yerde sağlam bir müzik vardı. O müzik ara sıra aklıma gelir. Hani böyle bir müzikle beyin yıkayaraktan satış yapmak için o filmin, o sanat eserinin ürünü. Hatta aslında bu He-Man, G.I. Joe oyuncakları, G.I. Joe bilmem ne, Carchut böyle bazı çizgi filmler de komple ürün satılsın diye gidip çizgi filmini yaptırmışlar çocuklara yönelik olarak. Mesela sen G.I. Joe oyuncağı yaptırtıyorsun, satılmıyor. He-Man oyuncakları falan yaptırtıyorsun, satılmıyor. Ya diyorsun işte ya şey yapalım. Buna bir çizgi film uydursunlar, çizgi film yapsınlar, parasını ödeyelim. Bu çizgi film hem kendi o reklam kampanyası olsun diye ayırdığımız çizgi film yaptırtma parasını çıkarır. Hem kendini amorti eder hem de bizim oyuncaklarımızın satışı artar gibisinden. Ürünün çizgi filmi, ürünün sinema filminin üretildiğini de biz biliyoruz. Bu geçmişte olmuş şeyler. Şey değil bu arada, ben bunu keşfettim, bunu fark ettim falan değil. Açık açık bu ürün satılsın diye bir de bunun çizgi filmini yaptırttık diye adamlar bunu üretmişler. Şey de değil, kitaba uygun bir şey. Bir şey yaparsın ve onunla ilgili macera bir film, bir şey yaparsın. Mesela işte Mortal Kombat'ların filmleri çıkıyor. Animasyon filmleri özellikle çok güzel. Mortal Kombat'ların filmleri 90'larda çekilenler güzel ama yeni nesiller dandik bence. Ama mesela animasyonları çok güzel. Belki de animasyonları gişe hasılat şeyi getirmiyor pek firmaya ama hani Mortal Kombat oyununun reklamı olsun diye abi animasyon filmi de çıksın falan diyorlardır. Bu olabilir. Evet, bu filmde neydi lan bunun adı? Adını bir kere bile söylemedim. LABUBU filmi diyorum ben buna. Lilo bir şeydi. Lilo'lu bir şeydi bu film. Ama ben LABUBU filmi diyeceğim. Çünkü Labubu'ya çok benziyor bu yaratık.
Ama işte kendini izletemedi abicim. Bir noktada baydı. Çocuklara yönelik olarak müzik, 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 dans, dans. Çünkü beynim diyor ki aha gene başladım, müziği iyice ezberle ey çocuk git. Sonra bu müziği unutma aylarca, biz ürünlerini çıkaracağız. Çünkü git al, git al gibisinden bir müzikli bir şey ve kendini izletmedi. O yüzden konunun ilerlerinde işte o kızın ablası bir hayat mücadelesi veriyor. Bir avukat mavukat gibi bir memur gibi bir hanım geliyor işte çocuğun durumu iyi değilse bakamıyorsan elinden alalım diyorlar filan. Öyle bir drama da yaşanıyor arka planda ama abi gerçekten bu dramalar yaşanırken dakika başı Hawaii müzikleri, Hawaii dansları, Hawaii ünlü bir şarkı mıdır? Artık o filmin mi ünlü şarkısıdır? Neyse. O dakika başı gelip duruyor. Benim gözüme çok takıldı. Ve dedim ki ya tamam abi. Neyse ne işte dedim, bıraktım filmi. Evet, böyle bir filmdi ama bildiğin LABUBU filmi. Yine de izlenir mi? İzlenir ama LABUBU severler LABUBU filmi niyetine izleyebilirler. Ya bu kadar LABUBU ünlü bir şey oldu artık dünyada. Bunun filmini falan, oyununu falan da isterim ya. Geçenlerde bir izleyicim gerçi Labubu'nun korku oyunu falan var demişti ama daha böyle mesela işte Lego LABUBU, ne bileyim Fortnite'a Labubu'lar geldi. Mortal Kombat LABUBU karakter falan. Küçük küçük Mortal Kombat eklendi falan. Keşke böyle şeyler olsaydı. Evet, sonuç olarak film çocuklara yönelik olarak müzik, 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 Hawaii dansı, müzik, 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 dans, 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 müzik, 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 dans, dans, dans diye ilerleyen, içine sıçılmış bir film. Dediğim gibi o iki tip vardı. Ablası sanırım ilk defa ben filmlerde görüyorum o kızı. Ablası iyi oynamış. O küçük küçük kız da iyi oynamış. Ablası çok iyi oynamış filmde. Oyunculuklar bence harikaydı. Çok iyiydi ama niyeyse şeyi o tıknaz olan top sakallı sarışın uzaylıyı insan bedenine geçiyor. Öyle bir otelde gördükleri adamların bedenlerini kopyalıyorlar. O adam sanki başka filmlerde de oynayan bir oyuncuya mı benziyor? Bir de böyle bir şey bu Netflix falan başımıza sardı. Falanca oyuncu mu bu yoksa onun dublörü gibi bir şeyi benzerini mi kullanmışlar dedirten bir şey. Geçenlerde de işte Jackie Chan'a benzeyen bir herif vardı bir filmde. Netflix yapımı. Hani Netflix hayatımıza böyle bir şey soktu. Falanca ünlünün benzerini diye ünlülerin benzerlerini oynatıyorlar. Bazen o ünlünün kendisi miydi, benzerini mi oynatmışlar bilemiyorum dedirten şeyler yaşatıyor.
Yine o şeyde Hangover filmindeydi galiba değil mi o herif? O başka filmlerde de oynuyordu ama o adam bu adam mıydı yoksa bu adam ona benzer bir adam mı? Neyse. Oyunculuklar güzeldi ama şu durmadan bunun herhalde oyuncaklarını, ürünlerini falan da Disney yapacak, satacak ki bir şeylerle anlaşma yapmış ki abi çocuklar ezberlesin unutamasınlar diye durmadan müzik ve dans yerleştirmiş. 10 dakikada bir falan yani. O yüzden beni baydı abi, sıktı beni. Bu tarz hem de bilim kurgu yani uzaylılar da var işin içinde. Bu tarz şeyleri sevdiğim halde baydı abi. İzleyemedim.